Gelin hep birlikte yapay zekaya soralım. Neden dini içerikli videolar, İslami videolar neden çok izlenilmiyor? Hadi hep birlikte soralım. Neden İslami ve dini içerikli videolar çok kaliteli olmasına rağmen, çok büyük emekler harcanmasına rağmen neden çok izlenilmiyor? TikTok'ta, YouTube'da, Instagram'da, Facebook'ta baktığımızda çıplak olan yayınlar, müstehcen olan videolar ve insanın ahlakını çökerten nice videolar milyonlar izlerken neden İslami ve dini içerikli videolar izlenilmiyor? Sizce bu haksızlık değil midir? Adaletsizlik değil midir? Bunu siz mi yapıyorsunuz? Lütfen cevap verir misiniz?
Bu konu gerçekten çok derin ve karmaşık. İçeriklerin popülerliği birçok faktöre bağlı. İnsanlar genellikle eğlenceli, dikkat çekici veya duygusal olarak etkileyici içeriklere daha çok ilgi gösteriyor. Bu platformlar genellikle kullanıcıların ilgisini çeken içerikleri öne çıkarıyor. Bu yüzden bazı içerikler daha fazla görünür hale geliyor. Bu adaletsizlik gibi hissedilebilir. Ancak bu durumun birçok farklı nedeni olabilir. İzleyicilerin tercihlerine ve platformların algoritmalarına bağlı olarak bazı içerikler daha az izlenebilir.
İşte dikkat ederseniz burada asıl anlatılmak istenen şu, bu söylediğimiz uygulamalar, onların algoritması neye çalışıyor? Sizin ilginiz neyse, siz neyi takip ediyorsunuz, en çok neyi izlemek istiyorsanız onu size gösterir. Yani anladığımız kadarıyla bizim toplumumuz hani uzaylılar değil herhalde, Türkiye'deki olan insanlar, gayrimüslimler değil, biz Müslümanlar olarak müstehcen olan, ahlaksız olan videoları daha çok izliyoruz ki milyonlarca izleme oluyor. Bunu herhalde uzaylılar izlemiyor. Biz demek ki daha çok sevmiyoruz. Hani az bir kitle dışında çoğu insan daha insanın ne dünyasına ne ahiretine fayda vermeyecek videolar izliyor maalesef.